Merhabalar örgücü hanımlar. Bakın burgularım bitti. Bir diğer tarafını yaparken de sizinle paylaşmak istedim. Eşit şekilde iplerimizi hazırlıyoruz önceden. Çünkü sonradan kesme işlemi yapmıyoruz. Tığ yardımıyla ölçünüzü alarak geçiriyoruz. O kadar kolay ve keyifli ki ben altı katlı kullandığım için düğümledikten sonra minik püsküller oluşuyor. Düğümlerini de e, her birinde ölçü alarak sıkılaştırıyorum. Emin olmak için. Burada püskül kısmını tam orta kısmı paralel şekilde alıyorum. Ortaladıktan sonra ölçüsünü de bu şekilde alıyorum. Tam ortaya gelmesi için. Sonra tığ yardımıyla hemen buruyorum. Çok fazla bir işlemi yok. Ama çok keyifli ve çok güzel görünüyor. Yani püskülün dışında farklılıklar arayanlar için bu da güzel bir teknik olduğunu düşünüyorum yani. Evet, burada bırakıyoruz artık burguyu. Halka şeklinde hazır tutuyorum şu bölümü. Tığı aynı ilmekten geçirip o halkayı alarak içinden kalan burguyu geçiriyorum. Bunu tamamen elinizde de yapabilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum. Evet hanımlar, bu kadar kolay. Siz de deneyin. Harika görünmüyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız benim için önemli.